Selamlar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Hamster Kombat'ta dört milyon yüz yirmi binlik bir saatlik kazanca ulaştım. Anlık olarak dört liginde üç bin yüz ellinci sıradayım. Bu sıralama, e, sıralamada gerilememin sebebi bu kartları düzenli almamam. O yüzden bu kartları düzenli bastığımda tekrardan ilk bin beş yüze girerim diye düşünüyorum. Sizler ne kadar kastınız? Çoğu arkadaşımız Lord Ligi'ne girmiş olarak görmekteyim. Yorumlara yazalım. E, bu videomuzda böyle olsun. Bakalım kimler ne kadar saatlik kazanç kasmış ve Lord Ligi'ne girebilmiş mi? Yorumlara yazmayı unutmayın az arkadaşlar. Bu mutluluğu sizlerle paylaşmak istedim. beş milyona doğru hızla gidiyorum. Umarım yakında turbomuz da gelir diye düşünmekteyim. Çünkü konuşmalar var. Ee, güzel haberler bence çok yakın. Ee, dediğimiz gibi umarım birazcık bizleri sıktı mı sıktı. Bu konuda haklısınız. Ama gerçekten güzel bir kazanç bekliyorum ben. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olarak söylemiyoruz bunları. Yani ön satıştan vesaire alın demiyorum. Ama kastığımızın, emeğimizin karşılığını inşallah güzel bir şekilde alacağız. Sizleri seviyorum. Abone olup like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.